Arkadaşlar tekrar merhabalar. Keeneland A B D çalışmaları da bitti, tablo çalışmaları. Bunun da kaydını yapayım. Bundan sonra Kocaeli çalışmalarını başlayacağım, yayınlayacağım. Birinci koşusuyla başlayalım. Şartlı dişi bir yarış. Altınoğlu Safkan kalite kazanç handikap puanıyla ön planda, kazanması normal sonuç olur. üç nolu Safkan da bu ata rakip çıkmaya, bu at geçmeye çalışır. Birinci koşu dişi yarışı, tablomuzun çıkarttığı atlar bunlar arkadaşlar. Geçiyorum ikinci koşu. Maiden bir koşu. yedi dört ben de e, ön planda çıkar. yedi favorim olur. Kalite handikap kazanç puanıyla. dört e, rakibi olur. E, bu atlar içerisinde sıralama dokuz on üç sekiz bir diye gider. Dün çok fena bir sürpriz getirdiler. Böyle bir meydanında. Aşağıdan bir at geldi ki e, kayan bir attı son ayakta. Hoş değildi yaptıkları şey. Onu da söyleyeyim. Doğru bulmam. iki nolu Safkan. Taylan'ın bindiği Safkan. Bu da e, yarışta bence şanslı olabilir. Dubai orijinli. Geçiyorum burayı da. Üçüncü koşu şartlı e, mücadele. üç nolu Safkan kalite handikap puanı altmış ikiyi verdi. Bu da kazanmaya en yakın Safkan olmuş arkadaşlar. Bunlar kolay kolay geçilmemeleri gerekir. Rakibi gene kalite handikap puanıyla dört nolu Safkan. Bu çıkıyor. Yani üç büyük bir ihtimalle yarışını kazanır. Biraz kolay gidiyor yarışlarda. Favori plase çıkacaklardı büyük bir ihtimalle bunlar. Dördüncü koşu tekrar maiden. Kalite handikap puanları ön planda olurlar. iki yarışını kazanabilir. Handikap puanı altmış altı, grubun en iyi atı. sekiz dokuz yedi bu at koşmazsa devreye girecek. Sıralamada böyle gider. Bu şekilde anlatmış olayım bu maiden'ı. Geçiyorum burayı da. Beşinci koşu gene maiden koşular. Bunlar favori plase bitmeleri gerekir. Mantığı budur. Yani bellidir atların güçleri, kaliteleri, handikapları. Handikapörlerin verdiklerine göre gittiğimizde bir rahat yarışını kazanır. Tek olur arkadaşlar bir non. Böyle atlar yani sallanırsa iki dört yaşının avantajını kullanır altmış beş kalite puanıyla iki ve beş nolu safkanları öneririm yanına rakip olarak. Geçiyorum altıncı koşu şartlı dişi sürpriz çıkartabilir burası bakın. Bu grup sürpriz çıkartabilir. Gene kazanç bölgesinin birinci atı. Para kazanmış atlar. Handikapları yüksek. Kalite puanları yüksek. Yarışta iyi yerlerde olurlar. bir dokuz buranın sürpriz atı seksen kalite puanıyla grubun en iyi atı durumda. Rakiptir. Sırasıyla da üç, sekiz, yedi bu atlardan da iyi bir yarış gelir. Sürpriz açık olduğu için e, hani kazanacaksa bir kazanır, kazanamazsa şayet bu atlar birlikte düşünülmeli bence.
Geldik gene son koşu Maiden. Çok e, ahım koşular yok. Usulen konulmuş gibime geliyor. Gene aynı mantık. yetmiş dokuz yetmiş dokuz handikap puanları. Kalite puanı yüksek, yetmiş dört ile on ikiyi verdi. Yarışlardan çıkmazlarsa on iki favorimdir. altı sekiz dokuz sıralama böyle gider. on iki altı sekiz dokuz üç, yani üçü de boşta bırakmayayım. Bundan sonra tabii üç. Bu şekilde sonuçlanır. Altılılar hani çok yüksek ikramiye gideceğini zannetmiyorum. Akşamki yarışlar dün fena, fena idiler. Bugün normale dönerler diye tahmin ediyorum. Bu kadar da Keeneland. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.